Yunanistan'da yangınların etkili olduğu bölgelerden birisi de Volos. Dün Volos'ta korku dolu anlar yaşandı. Çünkü bu yangınlar bir askeri tesise kadar ulaşmış, mühimmat deposuna, Yunanistan Hava Kuvvetleri'ne bağlı bir mühimmat deposuna ulaşmış ve depoda büyük patlamalar meydana geldi. Halk tedirgin, panik halinde. İşte bir izleyelim görüntüleri, ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız.
Yunanistan'da orman yangınları kontrol altına alınamadı. Volos bölgesindeki alevlerin Yunan Hava Kuvvetleri'ne bağlı bir üsse sıçramasıyla büyük patlamalar meydana geldi. Yunanistan'da 18 Temmuz'dan bu yana etkili olan orman yangınları Magnesia bölgesindeki Volos'ta da devam ediyor. Alevler Yunanistan Hava Kuvvetleri'ne bağlı bir üssün 6 kilometre kuzeyindeki mühimmat depolama tesisine ulaştı. Mühimmat deposunda arka arkaya büyük patlamalar meydana geldi. Patlama sırasında bölgeden canlı yayın yapan bir Yunan gazeteci ve kameraman da o anları an be an kayda aldı. Gazetecinin patlama sırasında yaşadığı zor anlar da kameralara yansıdı. Patlamaların yaşandığı depoda Yunanistan Hava Kuvvetleri'ne bağlı F-16 filosunun bulunduğu, F-16'ların silahları ve ağır mühimmatları olduğu belirtiliyor. Yunan medyasına göre ise depoda 2000 kiloluk bombalar ve HARM füzeleri gibi özel silahlar bulunuyor. Yetkililer üssü tahliye etmeye başladı. Bölge sakinleri de evlerinden tahliye ediliyor.